Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben Ferhat, GTATurk.com'da bugün yine başka bir videoyla sizlerleyim. Bugün bizim bu lanet olası bir ajan var biliyorsunuz, Steve Haynes. Bir FIB ajanı, gerçek ismiyle FBI ajanı. Kendisi kirli bir polis. Bize, üçümüze, yani bütün karakterlere burada görev veriyor.
Hey, Michael. David.
Trevor'a, Franklin'e ve Michael'a.
Oh, isn't this nice? You didn't tell me we were double duty.
Dave aracılığıyla buluyor bizi.
Sorry, guys.
Dave de solda oturuyor bildiğiniz.
This barn hunk of love is all mine.
Asıl bizim tanıdığımız isim Dave.
You can teach an old dog new tricks.
Bu görevde,
Let's go.
bu arada yanlışlıkla konuşmaya geçtim. Bu görevde bir kod adı K olan bir adam var.
The Bureau owns a lot out in East LS, Covington Supplies off El Rancho.
Onu IAA'nin binasından
Can you take us there?
Yeah, sure. Sounds nice and secluded.
kurtarıyoruz. Tabi kurtarmak denirse.
Kind of place you'd run an off-the-books operation, huh?
AIA da tahminimce
So what?
So I bet federal ain't on the deed, that's so.
sanırsam ki CIA oluyor gerçek hayattaki.
And we all like our federal government open and transparent.
İşte bize kirli işlerini yaptırıyorlar.
Except when closed and opaque.
Bu Steve Haynes'in kariyeri buna
Better.
Hey, I'm just a puppet.
bağlıymış. Bu adam bir şeyler biliyormuş falan filan.
You're the one pulling these strings.
O adamı oradan kurtarmamız için bizden yardım istiyorlar.
Seriously?
Biz de kabul ediyoruz.
That show is so fucked.
Dave ile beraber çocuklarla
Nice car. Taxpayers treating you right.
Well, hit me up on Life Invader later.
buluşmaya gidiyoruz. Şuradan bir fake, evet, güzel geçtim. Evet arkadaşlar, görev gold bitirmek gerçekten kolay değil.
I need you to make a couple of calls. Get some people on board. First guy's Franklin Clinton.
Zor bir görev. O yüzden beni dikkatlice izlerseniz
Hey, I barely know that kid. He's fixing up my car.
siz de Gold'la bitirebilirsiniz.
Call him, or we'll send some G-men to his aunt's house.
Özellikle Gold'la bitirmek için süre önemli.
Okay. Okay.
İsabet oranı önemli ve headshot önemli. 10 headshot atmanız gerekiyor adamlara.
Mike, this ain't the best time. I'm kind of busy.
Ve buralarda çok hızlı olmalısınız.
Hey, sorry about that.
Gerçekten hiç zaman kaybetmeden ve ara sahneleri izlememeniz lazım.
Listen, you know that thing we talked about before?
Ben daha önceden aynı şekilde bitirdim.
It's happening. I need you to come to a lot off El Rancho, not far from where we met before.
Gold'da bitirdiğim.
All right, that's cool. I'm in LS anyway.
O yüzden ara sahneleri izleyeceğim.
Now, Trevor Phillips.
Siz Gold yapmak istiyorsanız ara sahneleri geçerek oynamalısınız.
Oh, you're crazy. I ain't calling him.
I thought you might say that, so we had him picked up.
Eğer ara sahneleri istiyorsanız da zaten Replay Mission'dan arda arda
That's a dumb move, Dave. Real fucking dumb.
Just worry about the plan, okay?
oynayabilirsiniz. Evet.
Getting Mr. K out of the IAA station.
Buralarda hatasız gelmek çok önemli.
Clinton is going to be positioned across the street, keeping an eye on the proceedings. Phillips flies you in, you rappel down, make the extraction.
Hiç vakit kaybetmemiş olursunuz böylece. Ve geldik.
You know what? You better keep a low profile.
Ve çılgın Trevor abimiz gene orada birilerini atar da.
Yeah, I think I will. See you later.
Bak bak hareketlere bak kel. Soner Sarıkabadayı gibi yaptım Trevor'ı ha. Hoşuma gidiyor böyle.
That cagey motherfucker, huh? No, it's another cagey motherfucker, all right? Not you.
Evet.
Hey, T, enough with the faux political bullshit. Yeah,
Enteresan.
Franklin, come on, you better take off. Really.
Shit, I'm good. I ain't bailing.
Whoa. What am I detecting? Some sort of son I never had bullshit here, Mikey, huh? Hey, listen, if you want to replace some father figure, you can do a lot better than this fat snake, all right? This fucker would eat his own kids.
<laughs> Eğer gerçek bir baba figürü istiyorsan bu
Like I said, Franklin, deranged.
Yeah, and best friend.
şişko pislikten daha iyisini bulmalısın falan filan dedi.
Exactly.
Trevor'la onu tanıştırıyor işte.
That's Trevor, my best friend. That's Franklin, the son I always wanted. <sighs> All right, guys, listen, this is the shot.
Bu da Franklin, her zaman istediğim oğlum dedi.
I'm gonna do all the heavy lifting on this job, okay? Trevor, all I need you to do is fly me to the target.
Plan hakkında konuşuluyor arkadaşlar.
Franklin, you're gonna cover me from across the street.
Gördüğümüz resimlerde, trailerlarda hatırlamıyorsam bu görevle ilgili bazı görüntüler, bilgiler falan vardı hep.
We're gonna make these assholes happy, and we'll walk away from this thing clean. Got it? Got
All right, and we do this, and they help us bring Brad.
Michael yukarıdan aşağı iple sarkıp içeri giriyor falan filan biliyorsunuz.
Yeah, we'll talk about Brad later, all right?
O görev bu görev işte.
I gotta change. You better grab a head start.
Nice to meet you, homie.
Yeah, whatever.
Evet. Franklin gitti korumak için. Michael da abimiz üstünü başını değiştiriyor.
The government gimp at last.
Yeah, bite me.
Let's go.
O da kıçımı ye dedi. Şaka şaka öyle demedi ama öyle o tarz bir şey söylüyor.
All right, let's do this thing.
Trevor abimiz helikopterlerden sorumlu müdürümüz.
We need to go to the agency headquarters downtown.
Evet. Şimdi IAA'nın binasına gidiyoruz arkadaşlar. En üst tarafa çıkacağız.
Your new friends are a riot. No wonder you said sayonara to the old crew.
Walking away ain't easy, Trev. But sometimes I guess you gotta make compromises.
What happened to dying with a gun in your hand?
Life happened. Annoying wife, two kids. Remember them? You get tied down,
Elinde silahla ölmeye ne oldu diyor. Sen böyle değildin falan diyor.
What about your ties to me?
Hayat oldu dostum, hayat diyor.
Brad?
Benim karım var, çoluğum çocuğum var.
the access point is on the west side of the tower.
Senin gibi aç gezen, boş gezenin boş kafası değilim.
Get us in position so I can rappel down.
Gerizekalı dedi. Evet, IAA'nın binasına geldik arkadaşlar. Şu turuncu şeyin üstüne geliyoruz. Sağ yaptık mı? Tamam, evet.
You fuck around while I'm out there, I'll climb back up this rope and strangle you with it.
Evet. Buradan sol analog tuşuyla aşağı atlıyoruz. Atlıyoruz. Bizi kimse görmüyor. Bak zenciye bak, zenciye bak. Ne oluyor dedi orada. Orada ne oluyor diye bir şaşırdı.
Yeah, we're looking good.
Evet, geldik. Bu da amcamızın eline vuruyorlar. Yazık ya. Şunun tipe bakın ya.
Next, I'll have this thing so far up your ass, your tonsils will be playing shadow puppets.
Yazık ya. Evet, bu cevap vermezsen diyor, bak bu kocaman şey diyor kıçına sokarım senin diyor.
You think we can't do that? We can. It's in our guidelines.
I don't know what you're talking about. I installed cinema equipment, not surveillance.
Ben sinema ekipmanı şey yapıyorum diyor.
Grab his other arm.
Döşüyorum diyor. Şimdi ben sana döşeceğim. Kolunu tutun dedi. Küt.
You think you're impenetrable?
See how you feel when this is 18 inches deep inside. Get the lube. Actually, fuck the lube.
Bunu içine soktuğumda nasıl hissedeceğini merak ediyorum diyor.
Let's dry dock.
Ve abimiz dalar içeri.
Who the fuck is this? Terminate him! Close this problem right now!
Yeah, I can use a little backup here.
Ve Franklin'e geçiyoruz burada. Franklin'i aldık. Şunların kafasına 200.
36 flow. I got We are not cleared to fire on Mr.
Bu bir. Nerede, nerede, nerede?
K.
Şu iki, beynini akıttım duvara. Şu 3, zenci kaçarken beyni aktı. 4.
The leak.
5. Combo yaptım valla. Nerede? Aa, şurada lavuk. Bunu da çaktım kafaya.
Room's clear, T.
Tamam.
Hit the winch, get us out.
Şimdi Michael'a geçeceğiz.
They're extracting the asset!
Oha, ona da geçirdim Michael'a geçmeden önce. Evet.
We need the asset intact!
Hey, why are we just hanging here?
Şurada kalanları temizlememiz lazım. Camdan bir şey göremiyorum.
I'm not leaving here till you shoot those guys.
Onu da vurduk.
So get moving on it. You're gonna get us killed, you know that? That's it.
Evet.
Get us out of here.
Herkesi temizledik. Şimdi götür bizi buradan Trevor.
Looks like we've attracted the attention of their air unit.
Evet arkadaşlar, burası çok dikkat. Burada Franklin'le üstünüze gelecek olan bir tane helikopter var.
You got a bogey coming at you, Franklin.
Bakın bakın, geliyor şuradan şerefsiz. Bu geliyor. Bekleyin, ateş etmeyin.
I thought I had the easy job.
Bekleyin. Bekleyin. Gözlerinde ışığı görene kadar. Havada hafif bir şekilde duracak ve şimdi işte ağzına vuruyorsunuz. Onun öyle durana kadar vurmayın. Gerisi gelir zaten. Ondan sonra arkadaşlar Michael'la geçmeyin. Bakın tekrar söylüyorum. Michael'a geçmeyin. Direkt Trevor'a geçiyorsunuz. Michael kendisi bot olduğu için auto aim oluyor. Bu isabet oranı yüzdesini arttırmak için en iyi yöntem budur. Siz sadece Trevor'la helikopteri sürün.
You're strapped in, you'll be fine.
Michael en kısa zamanda onları kendi ateş edip direkt kullananları ateş edip patlatıp öldürüp göreve geçmenize yarayacak.
I don't want to disturb you, Mike, but you might want to do something about the choppers before we're blown out of the sky. Just saying.
Bakın bir tane daha gitti. Evet. Şu en son Daniel, o da gitti
I got one.
I'm slipping!
diyelim.
I swear to God!
O da gitti mi?
You're good. Sit back and enjoy the ride.
Geriye hiçbir şey kalmıyor. Şunu da öldürdük.
That's one chopper down. One left.
Evet.
Ground up.
Sonuncusunu da aldık mı? Artık gidebiliriz.
We need to lose these guys.
Evet. Gitti.
Okay, T, take us back to the lot.
Güzel bir şekilde oldu. Öldü.
Roger that, Commander.
Gidiyoruz. Evet. Aynı bu şekilde yaparsanız arkadaşlar. Tabi ara sahneleri de izlememeniz lazım.
They ain't got their eyes in the sky.
Tekrar söylüyorum.
You can clear out of there.
Büyük ihtimal %100 ile bitireceksiniz oyunu.
Who are you people?
That doesn't matter.
Ancak biraz zor.
They said they were government.
Dediğim gibi boşa ateş etmeyin. Hızlı olun. Çok hızlı olun.
I do home theater.
Bu aşağıdan geçtiğimiz otobanda hiç hata yapmadan gelin.
I don't care who you are.
Then why are you doing this to me?
Bu gerçekten işe yarayacaktır.
Hey, hold tight. I got some friends with the Bureau. They'll explain everything.
Helikopterle buraya hızlıca inin hiç vakit kaybetmeden.
Hey, T, bring her down to the lot. All right, let's go.
Evet.
Where are we?
Hey, go easy on him.
Thank you. Oh my, you saved me. Hey, hey. No, Huh? No, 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 no.
Abimize hey sakin olun be.
Hey, I said easy. Oh, come on, give the guy a break.
Şu adama bir izin verin falan diyor. Zenci de ben ne yapayım dercesine elini salladı ve Trevor kıçını kurcalıyor şurada.
All right, I'm gonna get out of this shit.
Enteresan bir adamsın Trevor. Tro.
Ha ha! In bed with the Bureau and a new running buddy.
Yeah, he's more of a protege.
Yeah, what, you gonna teach him to be old before his time?
Yeah, to never grow up.
That seems like a good kid. Michael, look at this, huh? New city, new set of problems, but the idiots, they stay the same.
Michael yeni city, yeni problemler. Aptallar ama hep aptallar aynı kalır diyor.
Yep, I guess. All right, Trevor, I'll see you later.
Evet sanırım dedi o da.
Oh, you better believe it, buddy.
Evet. Bakalım gold mu aldık? Şimdi büyük ihtimal gold alacağız. Evet arkadaşlar, büyük ihtimal gold alacağız. Bakıyoruz. Heyecan dorukta geliyor, geliyor, geliyor. Evet. Bakıyorum, evet. Gold. Gold aldık. Siz de dediğim şekilde oynarsınız arkadaşlar. Büyük ihtimal siz de gold alacaksınız. Söylediklerimi yapmayı unutmayın diyorum. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. Esenlikle kalın efendim.